Sizce kesin olarak Tanrı yoktur diyebilir miyiz? Benim bildiğim tüm dinler demeyeyim çünkü Hindu dini öyle değil. Fakat tek tanrılı dinlerin hepsi Tanrı yoktur önermesi üzerine kuruludur. Hepsinin söylediği aynı şey, sizin tanrınız yoktur, bizimki vardır. Sizin tanrınız yoktur demek, insanların dünya nüfusunun çok büyük bir bölümü, insan soyunun %80'i, 90'ı yalan şeylere inanıyor, İnanmıyor demek. İnancı fos ve yanlış demek. Bir adım daha atmaktan başka bir çaren yok gibi geliyor bana. Yani onun tanrısı yalan, bunun tanrısı yalan. Bayağı da güçlü argümanlar ileri sürüyorlar bu konuda. Bunlar da diyor ki senin tanrın yalan. Hayallere tapıyorsun, boş şeylere, putlara tapıyorsun diyorlar birbirlerine. Hepsi de haklı demek ki demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Bir tek Hindular var ki bütün tanrılar mevcuttur. Tabii onu da kabul ederiz, bunu da kabul ederiz. Muhammed de bir peygamberdir, İsa da bir tanrıdır. İsa'yı bir tanrı olarak görüyorlar. Yanılmıyorsam Muhammed'i de bir tanrı olarak değerlendiriyorlar. Bizim için hepsi birdir demiş diyorlar. Böyle bir yaklaşım da var dünyada. Fakat Hindu geleneğinde nastik, yani ateist olmak da dini bir tavır olarak, dini bir akım, bir felsefe olarak benimseniyor. Yani ateist Hindular da var. Hindu geleneği, Hindu geleneksel dini düşüncesi çerçevesinde. Okumanızda fayda vardır. Yani Batı Asya kültürlerinden bazı bakımlardan daha gelişmiş bir tarihi kültüre sahip olan bir medeniyet, Hint medeniyeti.